Evet, bugün sizlerle birlikte Steam Deck'imize harici SSD'mizden hub üzerinden Battlefield 6 aktarmaya çalışıyoruz. Hiç bu zamana kadar Battlefield 6'yı bu konsolda, yani Steam Deck'te denemedim. Deneyeceğim oyunlarda zaten belliydi. Şuradan da zaten gözükür. 93 GB falan tutuyor. Cihazımızın kendi içerisinde zaten 1 TB diskimiz var. SSD'miz var. 16 GB belleğimiz var. Yüklediğim oyunlarım şimdilik şunlar. Şimdilik oyunu aktarmaya çalışıyorum. Windows 11 kullanıyorum bu arada. Windows 10 Pro kullanıyorum. Bir güzelliği var. Eğer Steam Deck'te Windows 10 kullanacak olan kullanıcılar varsa kurabiliyor. Steam platformunu da direkt kurabiliyor. Hatta şöyle de göstereyim. Bildiğiniz şekilde şöyle mağaza ön ayarlarına gidelim. Açılsın bir. Bir yandan da Battlefield 2072 kurmaya çalışıyorum şurada gördüğünüz gibi. Şurada tam netleştirsin. Beni netleştirmedi zaten. Netleştirmesin, boş ver. Şu anda Battlefield 2042'yi aktarıyorum. Ben bir yandan da Battlefield 6'yı aktarmaya çalışıyorum SSD üstünden. Torrent üstünden indirmiştim. Eğer ki ne doğru düzgün çalışırsa güzel olacak. Spider-Man Remastered'ı bir de Payback'e aktarıyorum. Oyunları da oynayıp bakacağız tekrardan. Evet, bugün sizlerle birlikte Steam Deck'imize harici bir SSD bağlayıp oyun dosyasının nasıl aktarıldığını gösterdim. Bu da şurada duruyor hatta. Şöyle açacağım. Hatta şunu şöyle kapatayım. Direkt şuradan açacağım. Gördüğünüz gibi Battlefield 6'yı aktarmaya çalışıyorum. Hatta aktardığım dosyaları da şurada. Şurada. Battlefield 6 Payback, bir de Spider-Man Remastered'ı aktarmaya çalışıyorum. Bir yandan da Harley Quinn resmimizi görüyorsunuz. Evet, bugün sizlerle birlikte harici diskten nasıl aktarıldığını anlatmaya çalıştım. Bugünkü videomuz böyle olsun. İyi günler, iyi günler.